Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük Poppy Play Time aldık. Bakın. Arkadaşlar. Yoğurt yapmışlar arkadaşlar. Yoğurt yazmışlar. <laughs>
Ka kandı ka biz yumurta zannetelim diye.
Bakın.
Bence.
Bakın. He, ama satıcısı Poppy Play Time Co diyor. Yoksa gerçekte de mi vardı? Arkadaşlar. Vay! Oho! Yani bu çok güzel bir P arkadaşlar.
Biz bunlara P diyoruz ama aslında player'lar.
Hı hı. Arkadaşlar bu videoda oynayacağız bununla. Bence iyi. Hı hı.
Bir tane.
Bantlarını kesmeyi unutmuşlar. Aa evet, bantlamışlar. Arkadaşlar kağıttan oyuncak yapmışlar. Hem arkasında yazı mazı yok. Bakın çok güzel. Çok güzel bir P. Neyse birazcık bunu oynayalım. Acaba duvara yapışıyor mu? O zaman örümcek olur bu.
Anne, bantımız biraz kaldı.
Yapışarmış. Paketi böyle güzel.
Davul da yapabiliyor.
Evet. Çok güzel bu. Arkadaşlar aslında eller bu kadar olmamalı. Aslında bu kadarlar bildiğimizden. Ama bunda bunda bence bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O on iki tane eli var bunun. Bu benim. Çok güzel bu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Yiğit ne yapmış. Neyse. <laughs> Çok güzel. Ellere bakın.
<laughs> Çok güzel. Arkadaşlar bu P çok güzel. Şey, bir tane de olabilir arkadaşlar. Bay bay.